Küçücük bir atölye, içine sığdırılmış kocaman hikayeler. Orijinalleriyle boy ölçüşen devasa yapıtların küçük ama heybetli maketleri. Arabalar, balıklar, gemiler, bastonlar, rahleler ve birçok müzik enstrümanı bu atölyede. altmış yıla yakın bir el emeği göz nuru ile nakış nakış bezenmiş, sabır dolu, alın teri dolu maket ustalığından bahsediyoruz. Küçük yaşlarda hevesle başladığı maket yapımı bir ömür kendisine can yoldaşı olmuş. Gördüğü, heves ettiği her şeyin maketini yapması kendisine minyatür bir müze olmuş adeta. Kullandığı ağaçlarda kesinlikle boya kullanmamış, orijinal renklerine göre değişik ağaçlardan faydalanmış. Maketlerini yaparken kabaca ağacı şekillendirmemiş, gerçek boyutlarında olan her şeyi gerçek ölçülerine göre matematiksel olarak küçülterek aynı oranlarda tek tek parçalarına ekleyerek yapmış. Örneğin üç katlı eski bir yalıyı aynı ölçülerinde duvar, çatı, pencere, kapı ölçülerine varıncaya kadar birebir aynısını uygulamış. Yine devasa bir yatı yapmak için orijinal gemi iskelet sistemini kullanmış. iki bin adet parça. Evet, yanlış duymadınız. iki bin adet parça kullanarak devasa yatı orijinal boyutlarında küçültmüştür. Yapılan maketleri gördüğünüzde Güliver Cüceler Diyarı'nda hikaye kitabını hatırlamamak adeta imkansız. Her şey gerçek heybetinde ama küçük. Atölyede gezinirken kendinizi dev gibi hissedebilirsiniz.